Merhaba, ben Melek Shekinah Öztürk, Anka Kuşu. Nefes ile hareket egzersizlerine hoş geldiniz. Nerede hareket, orada bereket diyerek elimizi kalbimize koyalım ve kalbimize doğru nefesler alalım. Hoş geldiniz. Evet, merhaba. Şimdi öncelikle omuzlarımızı nefes alarak yukarıya doğru kaldırıp geriye doğru birleştirelim ve egzersizimize başlayabiliriz. Hazırız. Öncelikle dik duruş çok önemli. Kalçayı hafif öne doğru alalım. Dizler hafif bükülü. Evet, omuzlarımızı yukarı ve geriye doğru hizalayalım kürek kemiklerini. Ve şimdi başlayalım Anka Kuşu nefes ile hareket egzersizlerine. Evet, burada baş yere paralel, gözlerimiz tam karşıda. Ellerimizle tıpkı sanki kanatlarımızla denizde yüzüyormuşuz gibi, bir kayığın kürekleri gibi yere paralel bir vaziyette nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Tıpkı bir anka kuşu gibi küllerimizden yeniden doğuyoruz her nefesle. Nefes al, eller öne ve nefes ver. Nefes al, kucakla ne varsa ve nefes ver. Burada önemli olan rahatlık, yüzümüzdeki o tebessüm ve şimdi de ellerimiz çok gevşek ve rahat bir şekilde bir sağa, bir sola çevirerek bedenimizi rahatlatıyoruz. İçsel bir gülümseyiş yüzümüzde. Evet. Bu hareket çok rahatlatıyor. Enerjinin köklere doğru inişini sağlıyor. Şimdi nefes al geriye, omuzlarımızı rahatlatalım. Nefes al, omzumuz geriye. Evet. Ellerimizle, bir elimizle diğer kolumuzda hafif hafif vuruşlar yaparak vücudumuzun kanlanmasını ve ısınmasını sağlıyoruz. Bu aynı zamanda bedendeki enerjiyi sağladığı gibi fazla olan enerjinin de topraklanmasını sağlıyor. Bunu gün içinde sık sık yapalım. Bedenimizden geçen meridyen noktalarını da bu arada uyarmış oluyoruz.
En önemli yer bu böbrek noktaları. Oralara da hafif hafif vuruşlarla uyarıyoruz. Dikkatimizin odağı neredeyse enerjimiz orada ve silkeliyoruz. Şimdi kas ve tendon egzersizleri yapalım. Bileklerimiz önde. Burada tabii ki yüzümüzde bir gülümseme ifadesi. Rahat ve gevşeyiz. Ellerimiz rahat. Evet. Şimdi başlıyoruz. Nefes al ve kalpten ellerimiz yukarıya doğru ve aşağı doğru kollarımız inerken nefes veriyoruz. Şimdi kökten kalbe nefes al ve ellerimiz ters çevirirken yavaş yavaş nefesimizi veriyoruz. Yüzümüzde içsel bir gülümseyiş, yüz kaslarımız oldukça rahat ve gevşek. Ellerimiz yukarıya doğru çıkarken köklerimizdeki yaşam enerjisini çekiyoruz. Evet. Şimdi dirseklerimizden geriye doğru nefes al ve nefes ver. Yapabiliyorsak burada dirsekleri birleştirebiliriz önde. Silkelenme hareketini yapalım. Şimdi önden topluyoruz bütün yaşam enerjisini. Burada yapabiliyorsak yine dirsekler birleşik. Ve önden kollarımız yukarı doğru nefes al ve nefes ver. Burada dik bir vaziyetteyiz ama bu kasılı bir şekilde değil. Nefes alarak kollar yukarı ve nefes ver. Yapabiliyorsak tabii dirsekler birleşik, yapamıyorsak açık olabilir. Dizlerimiz hafif kırık. Kalçamız çok geride değil. Ellerimizi birleştiriyoruz. Burada Rahman ve Rahim, Yin ve Yang birleşiyor. Ve şimdi bileklerimizden egzersizlerimize devam ediyoruz. Gerinme hareketleri son derece rahatlatan hareketler. Şimdi yine bir niyette bulunalım. İçsel özgürleşmenin, tamlığın ve bütünlüğün, eril ve dişil bütünleşmenin gerçekleşmesi için içimizde Rahman ve Rahim'i, eril ve dişili birlemek için Sağ elimiz içeriden yukarıya doğru, aynı semazenlerin hareketleri gibi. Bir elimiz içeriden yukarıya doğru, diğer elimiz aşağıda. Bu yerden aldığımız yaşam enerjisi, yani rahim, sevgiyi, gökten aldığımız Rahman'ı, yani ışığı kalpte birlemek. Bu aynı zamanda dikkatimizin odağını olduğu gibi bu harekete verirsek ikiliği, dualiteyi, birlemeyi, kalpte, kalp merkezinde kalmayı sağlıyor. Aynı zamanda da bir dönüş hareketi ekleyerek, fakat buradaki dönüş tüm bedenimizle oluyor. Yani sadece üst bedenimiz ya da alt bedenimiz değil, kalçamızla birlikte tüm bedenimiz aynı anda dönüyor. Ve sağ ve sol, Rahman ve Rahim, Yin ve Yang, eril ve dişil bir nevi dans ediyor. Buradaki püf noktası, aşağıdan yukarıya doğru gelen kol içeriden geçiyor. Yani kalpten geçiyor. Bu hareket ne kadar yavaş yaparsak aslında o kadar hızlı yapmayı da başarabiliriz. Bir şeyi çok yavaş yapabildiğimiz zaman onu gerçekten yapabilmiş sayılırız. Dolayısıyla olabildiğince yavaşlayalım. Ve Rahman'dan aldığımız ışığı kalbimize, Rahim'den, köklerden aldığımız yaşam enerjisini, sevgiyi aynı şekilde Rahman'ın ışığıyla kalpte birleyelim. Burada içsel özgürleşmemize, tamlık ve bütünlüğümüze, kalbimizde tek ve bir, ikiliyi birlemeyi, tek ve bir olmayı, vahdet-i vücut olmayı niyet edelim. Ve kalbimize derin bir nefes alalım, genişleyelim, sırtımızdaki yükleri atalım. Kalbimizi her nefesle genişlediğini, ferahladığını hissedelim. Ve nefes verme sürelerimizi uzatalım burada. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.